Kadın Hint ismini verdiği kızına güzel bir terbiye verebilmek için elinden geleni yapıyordu. Kendisi işe gittiğinde evde yokken kızına bakması için Müslüman bir bakıcı tuttu. Fakat birkaç ay sonra bakıcı kızın annesinin kendisine kötü davranması ve en küçük şeyleri bile büyütmesinden dolayı işten ayrıldı. Günler sonra kadın başka bir bakıcı buldu. Bu seferki bakıcı ateistti. Bir gün bakıcı elindeki değerli bir kabı yere düşürdü ve kırdı. Ev sahibi bunu görünce bakıcıya feci bir tokat attı. İlk verdiği cezaydı bu. Bu durum üzerine bakıcı ağlayarak odasına gitti. O günden sonra bakıcı ne zaman Hint'in annesini görse ona tiksinerek bakıyordu. Kadın bakıcıya kötü davrandıkça bakıcının ona karşı kin ve öfkesi artıyordu. Bakıcının ev sahibinden ilk tokadını yemesinin üzerinden 2 sene geçmişti. Hint'in annesi yaptığı kötülükleri unutsa da bakıcı hiçbirini unutmuyordu. İçindeki intikam ateşi gün geçtikçe artıyordu. Kadın kızını her sabah bakıcıya bırakıp işe gidiyor, öğle vakti işten dönüyordu. Sonra bir gece kadın kızının uykusunda acıyla sayıkladığını duydu. Ne dediği anlaşılmıyordu fakat evladı çok acı çekiyordu. Ertesi gün işe gitmeyip evi kontrol etmeye karar verdi. Onları gizlice dinlerken kızının bakıcıya "Bugün bu acıyı yaşamak istemiyorum" dediğini duydu. Kadın bu sözleri duyar duymaz hızlıca odaya girdiğinde insanın aklının dahi alamayacağı manzara karşısında dona kaldı. Bakıcı küçük kızın burnunun içine kurt koyarak ona işkence ediyordu. Kadın hemen kızını alıp telaşla doktora götürdü. Kadın geç kalmıştı. Doktor kızı tedavi edemedi ve günahsız yavru oracıkta can verdi. Annesinin acımasızlığı ve bakıcının kini bu zavallı çocuğun ölümüne neden olmuştu.